Merhaba. Bugün uygulamamızda e, mengeneye bağlam bağlayamadığımız iş parçalarını frezede biliyorsunuz ya iş kalıplarıyla veya bağlama papuçlarıyla, bağlama sistemleriyle bağlıyoruz. Şimdi bir iş parçasının üzerinde bir bağlama sistemi varsa e, bu bağlantı sistemine kesicinin çarpmadan parçayı işlemesini nasıl sağlıyoruz? Onu göstereceğiz. Şimdi önce parçamızı çizelim. File New Part diyorum. Buradan part'a giriş yapıyorum. OK diyorum. Daha sonra burada X Y plane'e geçiş yapıyorum. Sketch'imi seçiyorum. E, merkezi belli olan dikdörtgenimi seçeyim. Merkezi belli olan dikdörtgenimi seçiyorum. Center Rectangle. Merkezden işaretleyip parçamı oluşturuyorum. Ölçülendirme komutuna tıklıyorum. Çift tıklıyorum buradan. Buradan yüz elli diyelim. Buradan da seksen diyelim. Sonra parçanın e, Exit Workbench ile parçamızı yükseltelim. Path komutuna girip. E, yüksekliği otuz beş olsun. Sonra parçanın üst kısmını seçelim. Sketch'e girelim. Sonra parçamızın e, orta yerine bir parça çizelim. Tabii bunu ölçü vermiyorum. Buradaki asıl amacım bağlantı elemanlarına e, çarpmadan nasıl kem atıldığını göstermek. Buna da on diyelim. Daha sonra şimdi bu parçamızın ismi Part Body. İsim değiştirebiliriz. Mesela Properties'te ismini e, farklı bir isim verebiliriz. Bu uygula, uygulama bir diyelim. Uygulama diyelim. İşte iki diyelim, bir diyelim, neyse. Herhangi bir isim verdik. Şimdi arkadaşlar, bu bizim yapacağımız parça. Biliyorsunuz C A M hazırlık yaparken bunu stok parça veya kütük parça oluşturuyoruz. Bunun için insert body diyorum. Body iki. Bunun da ismini değiştirelim properties'te. İşte buna da ne diyelim? E, kütük diyelim.
Yani frezeye bağlayacağımız e, ham parça. Tamam mı? Yani testerede kestiğimiz e, henüz işlenmemiş parça. Şu anda bakın bunun altı çizili, aktif olan bu. Bunun alt tarafını seç-, seçiyorum. Yani burayı e, plane olarak alıyorum. Sonra sketch'e giriyorum. Daha sonra bunun kenar çizgilerini otomatik atmak için burada gördüğünüz Project Element'e tıklıyorum. Parçanın yüzeyini tıkladığım anda kenar çizgileri otomatikman atılıyor. Exit Workbench ile tekrardan üç boyutlu e, katı modele geçiş yapıyorum. Head komutuna tıklıyorum. Parçanın en üst yüzeyini seçmek için buradan Up to Plane diyorum. En üst yüzeyi seçiyorum. Burada offset kısmına iki diyorum. Yani ne demek istiyorum? Parçanın en üstünden iki milimetre daha fazla talaş al diyorum. OK diyorum. Şu anda kapattı kütük olan kısım. E, bu bizim frezeye bağlayacağımız parça. Sonra bunu içindeki uygulama parçasını gösterebilmemiz için sağ tuş Properties diyorum. Burada grafik Transparency'yi açıyorum. OK diyorum. Bakın ne oldu? Şey, şeffaf yaparak Transparency'de e, sağ tuş Properties e, trans, grafik Transparency'yi açtık. Bunu ne yaptı? Şeffaf yaptı. Ortaya nokta atmak için referans elementte nokta komutuna tıklıyorum. Burada e, between arasında demek. Önce bu köşeyi seçiyorum. Pardon. Yani şöyle bir daha yapalım. Nokta e, orayı seçtik. Between dedik. Bu köşe noktayı ve bu köşe noktayı seçiyoruz. Point bir, point iki arasını middle point, orta noktayı at diyoruz. Bakın buraya orta noktayı attı. Okey. Şimdi arkadaşlar burada parçamızı ve e, stok yani kütüğümüzü oluşturduk. Şimdi burada e, bağlantı elemanlarını göstermemiz gerekiyor. Bağlantı elemanlarını da çizmemiz lazım. Onu da ayrı bir body'de çizeceğiz. Yani onu da ayrı bir insert body diyeceğiz. Üçüncü bir body oluşturacağız. Bunun da ismini değiştirelim. Properties diyelim. E, Feature Properties'te ismine yani bağlantı diyelim. Bağla, bağlantı parçası. Bir isim verelim. Sonra OK diyelim. Şimdi bağlantı parçasını da çizmemiz için üst tarafı seçiyorum. Üst yüzeyi seçtim. Çünkü bağlantı buradan bağlanacak. Sketch'e giriyorum.
Şimdi burada önemli olan şu. Buraya çizeceğiniz bağlantı parçası frezeye bağlayacağınız bağlantı elemanıyla aynı olması lazım. Yeri ve konumu aynı olması lazım. <clears throat> Onun için doğru çizmeniz lazım. Çizdiğiniz gibi bağlamanız lazım veya bağladığınız gibi çizmeniz lazım. Buna dikkat edin. Şimdi şöyle iki tane çizelim. Bir buraya çizelim. Bir tane de buraya çizelim. Tamam mı? Bunu şöyle yapalım. Şuradan şuraya olan mesafesi şöyle yapabilirdik. Bir tane çizip diğerini aynalayabilirdik. Şöyle yapalım. Bunu buradan buraya olan mesafesine işte on beş diyelim. Sonra bunun tamamına otuz diyelim. otuz. Bunun e, bu kenara olan mesafesine de on beş diyelim. Tamam. Şu zaten dışarıda kalıyor. Ee, önemli olan bizim bu iç tarafta olmamız. Ee, şimdi bunu aynalayalım. Seçelim bunu. Şöyle seçelim. Seçtikten sonra buradan mirror komutuna tıklayalım. Ekseni seçelim. Aynısını buraya attık. Yani şimdi buraya bağladığımız parça on beş milimetre içeriye girmiş ve otuzluk parça tam eksende bağlanmış. Şimdi tezgahı da bu şekilde bağlamamız lazım. Çok hatalı bağlarsanız e, burada ne yapar? E, bindirme yapar. Şimdi arkadaşlar bunu dönelim Exit Workbench'le. Bunu yükseltelim. İşte yüksekliği de önemli. Yüksekliğine dikkat etmemiz lazım. Çünkü kesici zıplayacak. Zıplarken e, burada damga yapabilir. Yüksekliğini yirmi diyelim. Okey. Şimdi arkadaşlar bunun da farklı olsun diye rengini değiştirelim. Bağlantı sağ tuş properties deyip e, grafikte bunun rengini kırmızı yapalım. Apply, okey. Tamam mı? Kırmızı renk yapalım. Şimdi bu bağlantı parçası ne yapıyor? Bunu sıkıyor. Tabi burada sistem burada arkada devam ediyor. Şimdi biz bunu işlerken bunlara çarpmadan elemanlara e, işleyeceğiz. Tabi bunun altındaki kısım işlenmeyecek. Bunlar kalacak. Ee, tabi daha sonra ne yapacağız? Tabi tezgahta bunu e, bunları sökmeden, bu bağlantı elemanlarını, kırmızıyla gösterilen bağlantı elemanlarını sökmeden bu işlenen yerlere bağlantı yapacağız.
Yani parçayı oynatmadan. Sonra bunları çıkaracağız. Bu kalan bölgeleri ne yapacağız? İşleyeceğiz. Yani bunlar tabii şey yöntemleri, yani çalışma yöntemleri. Ee, sizin belirleyeceğiniz e, stratejiye göre, işleme yöntemlerine göre böyle yöntemler uygulayabilirsiniz. Şimdi biz C A M'e geçiş yapalım. Start, e, mekanik, Surface mekanik. Biliyorsunuz C A M'de işlem sırası aynen yapıyoruz. Eksene tıklıyoruz. Eksene çift tıklıyoruz. E, buradan eksenin noktasını seçip ortaya belirlediğimiz noktayı atıyoruz. OK diyoruz. Daha sonra e, Tools Options'ta tezgah ünitemizi e, Machining, Output, I M S, Zenith tezgah ünitemizi ayarlıyoruz. OK diyoruz. Sonra Part Operation işlemlerine geçiyoruz. Part Operation işlemlerinde tezgah tipi e, makineyi seçiyoruz. Buradan işte Numerical Control'de ne tezgah seçeceksin? İşte Fanuc on sekiz veya işte I M S mil uzantısı olsun. I S O kodunda olsun. E, üç D açık olsun. Aksiyel olsun. Bunları seçtikten sonra e, OK diyoruz. Şimdi arkadaşlar burada e, seçimler önemli. Sırasıyla bakın part yani parça, asıl uygulu yapacağımız parça, stock, işte burada no fixture diyor. Yani fixture bağlantı papucu. Tamam mı? Burada part'ı açıyorum. Part'ı açtıktan sonra ilk önce no design part selected diyor. Şu içi boş olan dikdörtgeni seçiyorum. Buradan uygulamayı seçiyorum. Boşlukta çift tıklıyorum. Sonra stock selected diyor. Buradan stock seçiyorum. Buradan kütüğü seçiyorum. Boşlukta çift tıklıyorum. Ee, bunlar bakın geldi buraya yazdı. Şimdi burada hiç üçüncü sekme kullanmadığımız sekmeydi. Burada no fixture selected diyor. Bunu seçiyorsunuz. Buradan bağlantıyı seçiyorsunuz. Boşlukta çift tıklıyorsunuz. Bu da seçildi. Dedikten sonra OK diyoruz. Şimdi bir C A M atış atalım. Manufacture Program bire giriyorum. Manufacture Program birde buradan Ronging'i seçiyorum. Ronging'i seçiyorum. Part'ı seçiyorum. Bakın part'ı seçiyorum. Buradan iyi takip edin burayı. Uygulama biri seçiyorum. Boşlukta çift tıklıyorum. Bakın yeşil oldu. Stock. Rock stock'u seçiyorum. Kütüğü seçiyorum. Bu da yeşil oldu. Ha, şimdi buradaki e, bağlantıyı nasıl seçeceğiz? Bakın burada check kısmı var. Check kısmına geliyorum arkadaşlar. Burayı takip edin. Sağ tuş bodies. Çünkü e, bunları body olarak seçtim. Bodies seçiyorum. Buradan bağlantıyı seçiyorum. Boşlukta çift tıklıyorum. Bak, sağ tuş bodies dedim.
Bu gitti. Sonra bağlantıyı seçtim. Bağlantı bu iki kırmızı kısım. Buradan da seçebilirdiniz. Bakın yeşil oldu. Şimdi burada tabii işimiz daha bitmedi. Offset on part e, kabada finish'e ne kadar pay bırakacağım? İşte yarım milimetre pay bırakalım. Okey. İşte burada offset on check değeri offset on check değeri arkadaşlar, bağlantı elemanlarına ne kadar yaklaşacaksın? Yani bir milimetre mi? iki milimetre mi? Biz buna işte iki milimetre diyelim. Yani bağlantı elemanlarını en fazla iki milimetre yaklaş. Yani temas et. iki milimetreye kadar temas et. Ee, bunu seçtikten sonra birinci sekmeye geliyorum. Burada işlemleri biliyorsunuz. By area, helical, tolerans, ters yönlü işleme, climb, radyal yanal kayma. Yanal kayma işte kesicinin yüzde otuz beşi kadar yanal kaysın. Aksiyal her seferinde bir milimetre talaş versin. Bunları seçiyorsunuz. Sonra üçüncü sekmede kesiciye geliyoruz. Kesici düz uçlu olsun. Bunu sıfır yapalım. Okey. Ve kesicinin çapı da işte beşlik kesici olsun. Tamam mı? Okey. Yani sonra buradan işte ilerlemeler. İşte giriş ilerlemesi işte iki yüz olsun diyelim. Kesme ilerlemesi işte ilerlemesi bin iki yüz olsun. E, çift yönlü kesmelerde yüzde sekseni kadar iler, e, azaltsın hızını. Devir sayısı işte iki bin olsun gibi şeyler yazıyoruz. Ondan sonra son sekmeye geliyoruz. Son sekmede e, otomatik dalış olsun, ramping olsun. Açısı da işte yedi derece olsun. Bunları daha önce anlatmıştık. Daha sonra buradan Toolpath Reply'yi seçiyoruz. Ama e, bir eksik yaptık arkadaşlar. Birazdan göreceksiniz. Bir hatamız var. Hesaplayalım. Şimdi dalacağız. Bu eksiği size göstereceğim ben. Evet. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, kamerayı alalım da bir bakalım. Hızlı yapalım. Yani dalmadık. Bu tesadüf oldu. Tesadüfen dalmadık. Nasıl? E, şimdi burada ne eksik yaptık? Burada Part Operation'da e, şuradaki Safety Plane'i seçmedik. Emniyet mesafesini. Onu atladık. Safety Plane'i seçip parçanın üst yüzeyini seçip el konumdayken e, şimdi bunu bir yapalım. Offset Ee, şimdi el dik konumdayken genelde beş falan veriyorduk. Bakalım şimdi nasıl olacak? Ee, bir daha bir hesaplama yaptıralım. Şimdi bakalım. Evet, bakalım şimdi. Evet, daldık. Şimdi arkadaşlar burada dalmayı ne için oldu? Çünkü safety plane'i e, biz burada e, kullandık. Safety plane e, beş milimetre verdik. Normalde bakın burada dikkat etmemiz gereken şey şu. E, safety plane'i e, buradan reset yapalım. Normalde bunun yüksekliği yirmi milimetreydi. Şimdi safety plane'i buradan seçelim yine. El dik konumdayken sağ tuş e, sağ tuş offset diyelim. Bunu otuz yapalım. OK diyelim. İlmek mesafesini yukarıya alalım. OK diyelim. Şimdi arkadaşlar tabi bunun başka yöntemleri var. Yani e, farklı yöntemlerle de takım yollarını e, bağlantı elemanı çarpmadan da kullanabiliyoruz. Ama şimdi işin daha başındayız. Bunun için bu yöntemleri biraz daha profesyonelleştikten sonra bakacaksınız. Burada kesimin geri kaçmasıyla ilgili bir şey söylüyor. Şimdi bir daha bakalım kamerayla. İşleyelim parçamızı. Bu sefer yavaş diyelim. Bakın gördüğünüz gibi bağlantı elemanlarının bulunduğu kısımlarda işlemedi ve bağlantı elemanlarından iki milimetre uzakta kalarak işledi. Tamam mı? Burada e, simülasyona dikkat ederseniz, e, kontrol ederseniz sıkıntı çıkmaz. Belki bir de spirali deneyelim. Spiral işlemeyi deneyelim.
Evet. Spiralde hata vermedi bize. Bir daha kameraya bakalım. Gördüğünüz gibi parçamızı işliyor. İşte bu şekilde. Tabii bunun kabasını attık sadece. Ee, burada sadece göstermek istediğimiz bağlantı elemanlarıyla çalışırken e, nasıl yaptık onu anlattık. Bir daha tekrar edelim isterseniz. Rounding'i seçtikten sonra buradaki sekmede check kısmı e, bunu remove diyorum, siliyorum. Bu check kısmındaki remove, e, geldik. Buraya bu check yazan kısmına sağ tuş body istedik. Sonra buradan bağlantıyı seçtik. Buradan da seçebilirsiniz bakın. Buradan da buradan da fark etmez. Bağlantıyı seçtik ve boşlukta çift tıkladık. Bu seçildi. Ondan sonra offset on check değerine çift tıkladık. Ona iki milimetre dedik. Tabi diğer işlemleri biliyorsunuz. Yapılan işlemleri. Sonra toolpath rip'ini hesaplattık. Bir de burada niye dikkat ettik? Ee, dikkat etmemiz gereken bir husus da Part Operation'da Part Operation'da e, Safety Plane mesafesini biraz yüksekten vermemiz gerekiyor. E, diğer parçalar gibi böyle beş milimetre on milimetre verdiğiniz zaman bağlantı papuçlarını çarpabiliyorsunuz. Yukarıdan verdik yani. Ama tabi burada e, farklı yöntemlerle de yani kesicileri buradaki e, takım yollarını, oluşan takım yollarını, gördüğünüz takım yollarının uçlarını e, keserek e, tekrar birleştirme işlemleri yaparak da e, uygulamalar var. Şimdi tabii onlar biraz daha e, alıştırma yapmamız gereken şeyler. Şimdi bunu bilin. E, amacı bu. Bağlantı elemanı nasıl çalışıyoruz? Bunu bu şekilde. E, hepinize kolay gelsin.